Evet Elif Mina'ya Sefa Tay masajı yapıyor. Babasından tay masajı. Gıdı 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 gıdı. Tay masajı gıdıklamaya başladı.
Gıdıdık. Gıdıdık.
Meyra sen ne yapıyorsun?
O da sırtıma biniyor maalesef.
Gıdıdık.
Gıdı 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 gıdı.
Elif Mina?
Gıdıdık.
Ne yapıyorsun anne?
Gıdıdık.
Hoşuna gidiyor mu masaj?
Babasının sihirli elleri değdi. Hoşuna gitmez mi?
Gıdıdık. Gıdıdık.
Kaç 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 Elif kaç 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 kaç.
Hop.
Sıra Meyra'da.
Evet yat kızım. Evet Sena Meyra masaj konusunda en çok istekli olan Sena Meyra. Oley.
Masaj mı gıdıklama mı?
Masaj adı altında gıdıklama şov.
Güzel mi Meyra?
Evet. <laughs> Hoşuma gitti.
Maşallah benim Sena Meyra'ma. Aslan kızlarım.
Tamam bitti.